Selam arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Makro Kurs Vlog başlıyor. Evet. Evet arkadaşlar, şimdi dörtlerin sınıfına geldik. Hafta sonu dörtler burada. Hatta bazı dörtler gelmemiş. Onlardan bazılarıyla konuşalım. Konuşmak isteyenler parmak kaldırsın, sırayla gidelim. Ee, şöyle yapalım. Evet. Konuşmak isteyen bir öğrencimiz. Neler söylemek istersin?
Merhaba, öncelikle dört Ekim Hayvanlar Günümüzü kutluyorum. Ee, şöyle ben e, öncelikle size ders çalışmanızı e, öneriyorum. Çünkü e, yani ders çalışmazsanız size çok zorluk çıkar.
Çok güzel.
Başka da bir şey demek istemiyorum. Kanala abone olun, like atın.
Teşekkürler. Çok teşekkür ediyoruz. Çak yapıyoruz. Bir şeyler söylemek ister miyiz? Evet. Zorlamıyoruz. Bir şeyler söylemek ister miyiz? Nasılsın bu arada? İyi misin?
İyiyim.
İyisin. Hayat nasıl gidiyor?
Güzel.
Çok güzel. Hayat nasıl gidiyor? Peki. Hayat nasıl gidiyor?
Güzel ve e, abone <laughs> YouTube'a YouTube'a abone, abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Abone olmayı teşekkür ediyoruz.
Ve ders çalışın.
Harikasın. Çok güzel. Hemen diğer öğrencimize geçelim. Evet. Neler söylemek istersin?
Önce ben bir şey söyleyeceğim. Benim kanalıma da abone olmayı unutmayın ve like atmayı unutmayın. Bir de İmre Hoca'nın kanalına abone olmayı unutmayın.
Evet. E, Botan Düzgün verdi sırrını, değil mi? Botan Düzgün'ün de kanalı
Evet.
Benim de kanalım var.
var.
Ben de kanalım.
Evet. Ama şey sırayla dur sırayla. Sırayla bak gelince lütfen gelince.
Ee, benim de kanalım var. Ee, is, ismini ismi ismi Eymen Egemen Dağcı.
Kanalın adını söyler misin? Abonelerin artsın.
elli bir aboneyim.
Çok güzel, harika. İnşallah abonelerin artar bu videodan sonra. Evet, konuşmak isteyen merhaba.
Benim kana- merhaba, benim kanalıma da abone olmayı unutmayın.
Kanalın adı nedir?
Miraç Baba Pro.
Miraç Baba Pro. Ne, ne tür içerikler paylaşıyorsun?
Her türlü içeriklerden.
Her türlü içerik paylaşıyorsun. Öyleyse Miraç'ın kanalına abone oluyoruz. Peki neler söylemek isteriz? Hiçbir şey söylemek istemiyoruz. Hemen böyle rahatsız etmiyoruz. Bir şey söylemek ister miyiz? Hiçbir şey söylemek istemiyorsun. Utanıyor musunuz? Tamam. Bir şey söylemek ister misin Clara? Peki sen bir şey söylemek ister misin?
Yok, gerek yok.
Gerek yok diyoruz. Evet, öğrencilerimizle konuştuk, fikrini aldık. Sizleri seviyoruz. Şimdi az önce vlog yaptık. Ee, birdenbire oldu, spontane gelişti her şey. Ee, bir başka videoda görüşmek dileğiyle. Umarım beğenmişsinizdir. Hoşça kalın.